Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ilk oyunumuzu isterseniz atalım mı? Yoksa arkadaşlara bakalım. Bence ilk oyunumuzu ilkten atalım. Sonra arkadaşlara bakarız. Evet, hadi bismillah.
Ben de oynayacağım tabii.
Yusuf gece gece şarkı yapma, seni vururum.
Çocuğun süper oynayışı var. Kendisi mal gibi oynuyor zaten.
Sus Yusuf.
Tamam.
Dışarı. Öldüm la. Arkadaşlar dördüncü oldum ve bu çakala kupa kazandırdım. Arkadaşlar bunun kupasına bakın ve benim hesabımdaki kupaya bakın. Bu kupadayım arkadaşlar ben.
Yalan söylüyor.
Aa dur göstereyim arkadaşlar, bakın. Bakın bakın bakın. Aa profilimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bakın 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 bakın.
8 biti almamış arkadaşlar hala.
Evet. 8 bit almadım arkadaşlar.
Emzi aldı mı peki? Emz.
Evet almadım.
Ne oldu?
Arkadaşlar bunun hesabı çok kötü. Daha mega kutulardan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Baksana çocuk kaç tane kutu açmış, yazık. Yazık arkadaşlar. Ben önceki sezonda arkadaşlar ben tam şuradayım. Şuradaydım. Arkadaşlar ben tam şuradaydım. <laughs> Yemin ederim ki buradaydım arkadaşlar. Mega şövalye Surge almıştım. Şu anki sezonda da Brawl Pass'i aldım ve aldım artık.
Yalancı. Almadı. Arkadaşlar yalan söylüyor.
26'dayım. 21 5 5'teyim arkadaşlar.
Ya almadın niye? Peki o zaman Colette'yi niye almadın?
Çünkü 25'te kafasız.
Arkadaşlar bu yalancı işte ya.
Ya ya söyleme.
Kafasından sallıyor.
Ya arkadaşlar siz buna inanmayın. Bu bot gibi oynuyor. Baksana.
Az sonra benim oynayacağımı görecekler. Bak El Primo yeni gelmiş, gördün.
Otomik El Primo. Oo, güzel.
Arkadaşlar hemen şimdi elmasını harcayalım. Altını harcayalım arkadaşlar. Hemen hemen hemen.
Kışkırtma videosu mu?
Evet arkadaşlar.
Ben sözcü bir anasını beleyim.
<laughs> Küfür etme. Kışkırtma bir videosu arkadaşlar. Hemen Daryl'ın kupasını
Videoyu arkadaşlar video bu kadar buraya kadardı.
Hayır. <laughs> Tamam Yusuf ya yapacağım. Hemen gazlayayım. Kışkırtma mı Yusuf, tamam. Ya ben geri sana kas kasacağım, tamam.
Hı.
Al, gel şöyle, gel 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 gel. Gel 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 gel, öldür beni. Lan öldür beni. Gel öldür beni. Lan gel öldür beni. Helal. Kupa düşüyorum arkadaşlar. 3 3 eksi. Sırada El Primo'yu alalım. El Primo'yu.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Hayır.